15 Recep 1445 Cuma. Dünya hayatının misali gökten indirdiğimiz bir su gibidir ki onunla yeryüzünün gerek insanların gerek hayvanların yiyeceği, bitkileri ağ gibi örülüp birbirine karışmıştır. Tam yeryüzü ihtişamını takınıp süslendiği, sahipleri de ona biçmeye, yemişlerini, mahsullerini toplamaya herhalde kadir olduklarını sandıkları bir sırada geceleyin veya gündüzün ona emrimiz, bir afetimiz gelivermiştir ki sanki dün de yerinde yokmuş gibi onu ta kökünden koparıp biçilmiş bir hale getirmişizdir. İşte biz iyi düşünecek bir kavim için ayetlerimizi böyle açıklarız. Yunus 24. Ölmeden önce ölünüz. Hadisi şerif. Ölürüz diye mi üzülüyoruz? Ne ettik, ne gördük şu fani dünyada kötülükten gayrı? Ölünce kirlerimizden temizlenir, ölünce biz de iyi adam oluruz. Şöhretmiş, kadınmış, para hırsıymış, hepsini unuturuz. Orhan Veli.